Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir zaman problemi ile karşınızdayım. Saat 19'da ödev yapmaya başlayan Esma ödevini 85 dakika sonra bitiriyor. Esma her akşam saat 21'de uyuduğuna göre uyumasına kaç dakika kalmıştır? Sorumuz bu. Şimdi şöyle yapalım. 19 demek akşam saat kaç demek yani? Ne yapıyorduk? 19'dan 12'yi çıkarıyorduk. 7 kalıyor. Demek ki akşam saat 7 oluyormuş. Peki 85 dakika sonra bitirmiş ödevini. Saat 19'da başlamış, 85 dakika sürmüş. 85 dakikanın içinde ne var çocuklar? Bir 60 var, bir 25 var değil mi? Yani bu ne demek? 61 saat demek. 25 dakikada burada kalıyor. Yani 85 dakika 1 saat 25 dakika demekmiş. Akşam saat 7'de başlamış, 19'da başlamış. 1 saat 25 dakika ödevi sürmüş. Yapalım bakalım. 25 dakika dediğine göre biz şimdi burası saat kısmı, burası dakika kısmı. Dakika kısmına dakikayı, saat kısmına saat yazacağız. 1 saat 25 dakika ileriye gidecek süre değil mi? Toplayalım. Burası 5, burası 2. 19'da 1'i toplarsak ne olur? 20. Yani 1 saat 25 dakika olmuş. Peki kaçta uyuyormuş bu çocuk? 21'de uyuyormuş. O halde uyuması için geçen süre ne kadar diyor. 20.25'te ödevi bitti. 21'e kadar ne kadar dakika kaldı? O halde 21'den 20.25'i çıkaralım bakalım çocuklar. Şimdi buradan buraya bir onluk almamız gerekiyor ya normalde. Şimdi saatlerde dönüşüm yaparken biz bunu şu şekilde yazacağız. 20 60 diye yazacağız. Buradan biz buraya dakika vereceğiz. 1 saat 60 dakika olduğu için buraya biz 60'ı verdik. Şimdi 20-25'i daha kolay çıkarabiliriz. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 eksildi, 5 kaldı. Burada 5 kaldı. 5'ten 2 eksilirse 3 kalır. Dakikalarımızı bulduk. 20'den de 20 eksildi, 0. Demek ki uyuması için daha 35 dakikası kalmış çocuklar. Bir 35 dakika sonra uyuyacakmış. Tekrar edelim, problemi nasıl çözdük? 19'da uyuyordu. 19 demek akşam saat 7 demek. 85 dakika sürmüş ödevleri. 85 dakikayı dakika ve saat olarak ayırdık. 85'in içinde 60 dakika ve 25 dakika var. 60 dakika 1 saat, 25 dakikayı da buraya ekledik. Demek ki 85 dakika 1 saat 25 dakika ediyormuş. Şimdi 19'da ödev yapmaya başladığına göre ve 1 saat 25 dakika ödevi sürdüğüne göre zaman ilerleyecek. Zaman ilerlediği için biz bunu topluyoruz.
Topladığımızda saat ödevinin bittiği saat 20.25 oldu. Yani akşam 8'i 25 geçiyor oldu. Saat 21'de uyuyacak bu çocuk. 21'den de 20.25'i çıkarıyoruz ki aradaki farkı bulalım. Ne kadar süresi kaldı daha? Bu çocuğun yatmasına kalan süreyi buluyoruz. O halde ne yaptık? 21'den 20.25 çıkaracağız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey saatten dakikaya çevirmek. 1 saat 60 dakika olduğu için biz buradan buraya 1 saat verdik. Bakın burası boştu. Nasıl yazdık biz bunu? 20-60 olarak yazdık. Normalde böyle bir saat ifadesi yok. Ama çıkarma yaparken biz bunu kolaylaştırmak için yaptık. Şimdi 60'tan 25'i daha kolay çıkarabiliriz. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 6 idi. Bir onluk vermiştik. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. 35 dakikamız. 20'den de 20 eksildi. 0 saatimiz kaldı. Saatimiz olmadığına göre o halde ne olmuş? Sadece 35 dakikalık bir süresi kalmış uyumaya gitmek için. Görüşmek üzere.